Ee, uzun bir seçim sürecini arkada bıraktık. Ee, bugün itibariyle saat sekizde sandıklarımız e, açıldı ve oy kullanma işlemleri başladı. E, saat beşe kadar oy kullanma işlemi devam edecek. Toplam dört yüz otuz üç bin altı yüz otuz iki seçmenimiz oy kullanacak bugün ülke, il genelinde. bin yedi yüz dokuz sandıkta bu gerçekleşecek. iki bin üç yüz otuz iki jandarma ve polis e, e, görevlerimiz bugün görev başındalar. E, sandıklarla ilgili e, her türlü tedbir alınmıştır. Oy kullanma güvenliği açısından her türlü tedbir alınmıştır. Şu ana kadar e, herhangi bir müessir e, olayla karşılaşmadık. Huzur ve sükunet içerisinde oy kullanma işlemi devam etmektedir. Bu seçim sürecinde centilmence ve e, e, medenice yarışan bütün siyasi partilerimize teşekkür ediyorum. İnşallah memleketimiz için hayırlı e, olanı hep birlikte e, göreceğiz. Ben siyasi partilerimize bu süreci sükunete geçirdikleri için, yarıştıkları için teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah e, huzur ve sükunet içerisinde oy sayım işlemleri de tamamlanacaktır. Ee, Kütahya'mız için, memleketimiz için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.